Alara.
Evet, atlar var burada.
Ne yapıyorsun kızım? Nereye geldin?
Atlara.
Çok mu geldi?
Atlara mı geldik?
Çok mu geldi, az mı? Çok mu geldi?
Kız yemek veriyor, görüyor musun? Bak burada biz atların yanına geldik.
Evet, binebiliyorlar istiyorlar.
Bir sürü atlar var.
Ha, atını çağırıyor sana. Alara bak.
Haydi anne. Atını çağırıyor. Atı onlar.
Sevdin mi Alara?
İstiyorum, binebilir miyiz? Evet.
Talha? Sen nereye geldin aşkım?
Buradayım.
Atlara mı geldiniz?
Evet, evet. Bak ama güzel at bu.
Bir sürü atlar var. Ne var orada?
At, güzel at.
Atlar var.
Evet ama binmek istiyoruz.
Binmek istiyorsun.
Hı hı.
Bak orada da atlar var Talha. Arkada da var bir sürü.
Ana verecektik, küçüktü.
Diğeri gidiyor.
Evet.
Alara gidiyor atın.
Bir tanesine binebilir miyiz?
Çok güzelmiş atlar ya.
Binelim mi? Binelim mi biz?
Ama şimdi değil. Şimdi açık değil aşkım. Binmek için şu an açık değil, kapalıymış. Yani önden sormanız gerekiyor dedi. Girişte bir yer varmış. Oradan soracağız. Çok güzelmiş atlar.
Soralım hemen.
Çok güzelmiş Alara. Diğeri de orada kaldı bak.
Pony de var. Aa, kızının atı geliyor.
Alara nereye gidiyorsun? Atlara bak.
Buna poniler çok kocaman.
Kocamanlar Allah'ım.
Birbirini öpüyorlar. <laughs>
Hayır, kaşıyorlar.
Hı.
Bak o onun sırtını kaşıdı, o onun sırtını kaşıdı. Gördün mü? Geç azıcık yanlarına.
Onlar orada.
Geç kızım, korkma. <laughs> Hem atları seviyorsun hem de korkuyorsun.
Ben de geliyorum.
Talha yakın gitme ata. Ava yapar.
Tamam.
Ne yapıyorlar?
Alara. Baksana nasıl gidiyormuş. Bak gidiyor. Gittiğine bak.
Bir gidip de sorsak.
Çok güzel. Hı?
Artık bir gidip soralım.
Neyi soracağız aşkım?
Bilmiyorum.
Bugün binelim diye mi?
Ben artık dayanamıyorum. Binmek istiyorum.
Talha. <laughs> Abla kızdı mı bize?
Arıya bak.
Hı.
Kırmızı arı.
Niye kızdı? Ata binemiyormuşsun okul. Burada ata binme okulu varmış.
Kırmızı arı varmış burada. Telefonla
<laughs> Aşkım, aşkım çok kızdı. Niye kızdı bir tanem? Söyle arkadaşlara. Benim kızım çünkü sorduk ata binilir mi diye. Burada okul varmış değil mi kızım? Değil mi oğlum?
Hı.
Ne okulu varmış? Ata binme okulu varmış değil mi oğlum?
Hı.
Öğretiyorlarmış.
Hı.
Ama abla çok kızdı. Değil mi oğlum?
Talha sen de mi kızdın? Benim oğlum kızmadı. Çünkü ne yapalım? Okula gelir, okulda benim o kızım ata binmeyi öğrenir. İnşallah. Değil mi kızım? Ne astın oraya?
Hı hı.
<laughs> Şeyi mi getirdin? Atlara binemedin mi kızım? Sen de mi binemedin oğluşum?
Döner istiyorum. <laughs>
<laughs> Atlara binemedim mi diyor. Senin işin gücü yiyecek derdindesin.
Döner çekeyim. Yok.
Atlara binemedik arkadaşlar. Sorduk. Ata binme kursları varmış. Alara binmek istiyorsa kursa gelmesi gerekiyormuş. Evet. Orası da paralıymış değil mi kızım? Senelik herhalde, aylık, günlük mü artık bir bakarız ne kadar miktara. Ondan sonra babuşko seni dedi, benim kızımı bindireceğim ben dedi, değil mi?
Evet. Ben bunu asıyorum.
Sürpriz yaptı. Hiç haberimiz yoktu arkadaşlar. Babası bizi götürdü.
Ben o sürprizi beğenmedim. Tek atlara bakıp gittik. Can çektik.
Beğenmedin mi? <laughs>
Can çektik.
Ama baba seni bindirecekti kızım ama orada izinli değilmiş öyle binmesi.
Başka yere gidelim dedik. Dinlemedi.
Öyle mi dedi?
Arkadaşlar baba bizim
Sen ne yapıyordun orada? Hiç küçük adam. <laughs>
ya gideyim.
Bak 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 orada bir şeyler kurcalıyormuş. Babasının eşyalarını kurcalıyormuş.
Babasının eşyası.
Yakaladım seni, yakaladım.
Arkadaşlar bakın burada döner var. Döner.
<laughs> Döner değil o. Ekmek. Tandır ekmeği aldık değil mi?
Şimdi
Şimdi artık eve gidiyoruz.
Hı?
Atları dolaştık dolaştık, yorulduk. Binmeden geldik ama şimdi eve gelelim. Gidiyoruz. Evde. Ondan sonra da ne yaparız?
Baba görüyor mu ya? Bir şey yapayım.
Kuşun.
Sarılırız.
<laughs> Sen neden onu açtın Talha? Talha her şeyi kurcalıyor burada. Şimdi bunu açmış. Babası bize kızacak. Diyecek ki.
Ay.
Arkadaşlar bakın bugün atların yanına gittik ama benim kızım hemen atlarını çıkarmış burada ahırını kurmuş. Ata binemedim. Bari oyuncaklarımla oynayayım demiş. <laughs>
Arkadaşlar hangisi benim atımdır?
Tabii ki de beyaz.
Tabii ki de beyaz.
Değil mi?
Hayır.
Evet, bence beyazdır.
Hayır. Beyaz benim atım değil.
Hangisiymiş o zaman?
Tahmin edin.
Kahverengi.
Hangi kap?
Diğer kuyruğu örgülü olan senin şeyin.
Nine.
Sen oraya ama arabalar da kurmuşsun.
Evet, çünkü bunlar böyle ata binmek isteyenler buradan böyle gidecek. Buradan bir bir bir, buradan dümdüz.
Evet. Aa, senin burada kocaman atın varmış. Daha ne istiyorsun?
Aa, evet.
Ona bin işte. Seni uçurur hem kanatları da var. <laughs>
Buradan böyle gidiyorlar şuradan. Böyle böyle.
Ne oldu değil mi kızım? Bugün ata binemedi benim kızım.
Böyle. Ama bu ya.
Benim kızım bugün ata binemedi.
Evet. Binemedim ama.
Ama evde şimdi atlarıyla oynuyor. Çünkü orası okulmuş. Ata binme okuluymuş. Gideceğimiz bir yer olursa veya okuluna yazılırsın. Ata binmeyi de öğrenmiş olursun. Olur mu?
Ata binebilir miyim?
Evet.
Ata binebilir miyim?
Atlara da bak.
Evet, binebilirsin. Hangi ata bineyim? Bunu. Ama ben diyorum nein. O benim atım. Ona binmek yasak.
<laughs>
Ondan sonra diyorlar bunu. Ondan sonra bunu takıyoruz. Bakın. Bunu takıyoruz.
Evet.
Pempiş atı.
Kız bak şuna bak ya. Bu da bir bal gibi ötüyor oradan.
Bal böceği. <laughs>
Şimdi artık bugünlük bu kadar diyelim. Atları da gösterdik size.
Evet.
Umarız bir dahaki videoda tekrar görüşürüz.
Burada da atlar. Evet.
Bay bay kızım. Aman dikkat et atına. Ne kadar güzel zinciri de varmış. Görüşürüz bir tanem.
Görüşürüz.
Arkadaşlara bay bay diyelim. Demin oradan birisi gelmek istiyor.
Bye bye.
Kim o? Kimmiş orada? Kapıya vurdu birisi.
Alo? Kim o? Kimse yokmuş. Evet.
Gerçek bir ata binersin bir gün, tamam mı?
Evet. Bir de bakın. Bunlar da burada yemek yiyor. Elmaları var. Burada da başka yemeği var. At yemeği.
Evet, onlar da yiyordu değil mi kızım orada? Orada tahta gibi bir şey giymiyordu ağzında. Yemek verdiler orada elleriyle ama onları maalesef videoya çekemedik. Atın üzerinde koşturma yaptılar. Çok güzel oldu. Ama onları maalesef çekemedik çünkü onları yasakladılar.
Evet. Öğrenmişler. Bak böyle yapıyorlar.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone, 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 abone.
Like koymayı unutmayın. Bay bay.